Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Microsoft Flight Simulator iki bin yirmi oynayacağız. P C'ye yani bilgisayara geçtiğimiz yıl çıkış yapmıştı. Çıkar çıkmaz da zaten Xbox Game Pass P C bilgisayar tarafına eklenmişti arkadaşlar. Şimdi de Xbox Series S ve dünyanın en güçlü oyun konsolu Xbox Series X oyun konsollarına çıktı. Ben de e, en küçük Xbox olan Xbox Series S, yani e, şu anda da ekranda görüyorsunuz. Onun üzerinde oynayacağım arkadaşlar. E, size göstereceğim. Aynı zamanda tabii ki Xbox Game Pass e, konsol tarafına da e, eklendi oyun. Ben de zaten e, konsol üzerinden e, Xbox Game Pass versiyonuyla oynayacağım şimdi. Discover Flight adı altında birçok yer eklemişler. Aynı zamanda tabii ki dünya üzerinden istediğimiz yeri seçip uçabiliriz. Şöyle dünyayı size göstereyim. Artık dünya kazan, biz kepçe, e, birbirinden farklı uçaklarla uçabiliyoruz. Şimdi ilk olarak isterseniz bir Paris üzerinde uçalım. Ardından da İstanbul'a doğru yol alalım. Orayı size göstereyim. Şöyle Paris'e doğru seçelim. Bu arada bir şey daha göstereyim size arkadaşlar. Bakın uçakların şurada livery seçenekleri geldi. Yani üzerinden şöyle mesela şunu seçelim direkt. Ee, uçağı giydirebiliyorsunuz. Birbirinden farklı seçenekler de var. Üzerindeki işte kuyruk numarasını vesaire siz yazabiliyorsunuz. Birçok ayrıntı var. Şimdi görelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şu anda Paris'in üzerindeyim ve Gamepad'le oynuyorum. Gördüğünüz gibi isterseniz klavye ve mouse'unuzu oyun konsolunuza bağlayabilirsiniz. Şurada bir saray var. Trocadero ve e, Eyfel Kulesi'nin üzerinden geçiyoruz. Ee, birazdan Lüksemburg Sarayı olsa gerek. Sol tarafta da Grand Palace mıydı? Ee, vardı. Ee, Louvre'a doğru gidiyoruz. Zafer Takı, Şanzelize falan bu taraflarda olması lazım. Baktığımız taraflarda. Kontrolleri size göstereyim arkadaşlar. Ee, flaps'leri şöyle bakın aşağıya doğru indireyim. Biraz daha yükseltecektir tabii bu bizi. Kanatlardaki parçacıklar yavaşlarken veya yükselirken kullanıyoruz. Böyle kullanabiliyoruz. Trimleri şu şekilde şuraya R B'ye basıyorduk. Şu şekilde e, açısını değiştirebiliyoruz. E, B ile motorumuzu yavaşlatıyoruz. A ile arttırıyoruz. Birçok seçeneği Gamepad üzerinden rahatlıkla yapabiliyoruz. Yani sadece Gamepad ile uçuş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle analoğa bastığımda da seçenekler karşımıza gelmekte. Mesela ne yapalım? İşte günü, hava durumunu vesaire değiştirebiliyorduk ya. Şöyle size göstereyim. Şöyle seçelim. Bakın.
Şöyle gece yapalım. Hava karardı görüyorsunuz. Sen Deniz, ben Tamer. <laughs> Solundan geçiyoruz. Akşam olarak devam edelim istiyorsanız. Şöyle ama şunu kapatalım. Tabii bir tık alışmanız lazım e, bu seçeneklere. Buradan birçok ayarı, seçeneği görebiliyorsunuz. Paris semalarında uçuyoruz. Hatta şöyle yapalım ya asıl e, bakın kamera, kokpit kamerasına geçelim. Asıl tabii ki simülatör deyince kokpit içerisinden uçup şöyle ayarları buradan tek tek bakın. Her türlü ayarın, e, tuşun, kumandanın üzerine gelerek e, seçenekleri değiştirebiliyorsunuz. Uçuş bu şekilde. İsterseniz İstanbul'un üzerine uçalım. Şöyle bakın aşağıya doğru. Ya normalde uçuş tabii böyle sağa sola dışarı bakarak değil de bu ekranlar üzerinden yapmak lazım. O yüzden zaten önümüz, e, pilotların önü açık değil. Anladığım kadarıyla e, göstergeler önünde duruyor. <laughs> Yani dışarıya bakmaktan çok. Ama biz tabii biraz daha eğlencesine oynadığımız için. Vay be, Paris'e bak. Ne çok elektrik yanıyor. Sokak ışıkları vesaire. Her yeri de işaretlemişler ha. İstanbul'da da bayağı yer işaretlenmiş. Hadi oraya direkt gidelim farklı bir uçakla. Şu anda İstanbul'un tarihi yarımadanın oradayız arkadaşlar. Arkada Yeni Kapı var. Hipodrom, Atatürk Havalimanı. Birazdan karşımızda Sultanahmet ve Ayasofya camileri bulunmakta olacak. Sol tarafta Fatih var. Fatih var. Hacı Kadın mı yazıyordu? Biri işaretlemiş oraları. Nereler olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Buradan uçalım. Buradan Avrasya Tüneli aşağıdan girmekte. Karşıya doğru gitmekte. Bakın Sultanahmet ve Ayasofya camileri biraz ilerisinde Topkapı Sarayı var. Şöyle Beyazıt'ın üzerinden Çemberli Taş. Ee, ne vardı? <laughs> Sirkeci. Sirkeci Garı burada. Eminönü'ne doğru gidelim ve Haliç'e doğru uçalım arkadaşlar. Mısır Çarşısı, Kapalı Çarşı sol tarafta gözükmekte. Haliç, Galata Köprüsü Kulesi de biraz ileride galiba. Galata Köprüsü, bu köprülerin isimleri vardı. Buradan gerçi böyle e, Surçay'la Çeşme'ye, İzmir'e falan gidiyor diyordu galiba. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ben de özellikle böyle bir uçak alayım dedim de e, birazdan suya iniş yaparız e, köprünün oraya doğru. Karşı tarafta e, Kadıköy, birazdan e, Dolmabahçe'ye doğru gideceğiz arkadaşlar. Şu anda buralarda bu bir sanat müzesi vardı zannediyorum. Şöyle ne üniversitesi vardı ya şu aşağıdaki? Unuttum. Kafamda şu an canlandırmaya çalışıyorum da Beşiktaş'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan Beşiktaş Stadını göreceğiz. Bu uçak da çok yavaş kaldı ya. Şöyle direkt Dolmabahçe'nin oraya inelim istiyorsanız. Ee, şurada Kız Kulesi'ni görüyorsunuz. Denizden biraz, biraz ayrık. Ters tarafta Üsküdar bulunmakta. Evet, Beşiktaş stadı. Şükrü Saraçoğlu falan da tabii ki karşıda kaldı. Samandıra tesislerini gösteriyor. Şöyle bakın şeye doğru alçalalım. Şöyle Dolmabahçe'ye doğru tabii ki biraz hız, hızımız aşmış oldu. Vay be. Aman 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 aman. Buraya bir tane otel yapmışlardı. Ee, Kadıköy İskelesi, Üsküdar İskelesi. Şöyle Barbaros Bulvarı'ndan yukarıya doğru çıkalım. Benim de üniversitem Yıldız Tekniğin oradan geçeceğiz. Ya da bir dakika ya, suya iniş yapalım. Hızımızı isterseniz azaltalım. Bu uçağın da şeyi nasılmış? Ha, bakın iniş takımları karaya inerken de böyle tekerlekler çıkıyor. Tabii kapatalım onu da, suya ineceğiz çünkü biz. Bir suya iniş yapalım. Suya asıl inen ikon e, A beşti galiba. Çok güzel bir uçak var. Sol tarafta Çırağan'ı görmekteyiz. Gerçi orası bir oteldi galiba. Çırağan biraz daha ileride. Ortaköy'e doğru. Bu tarafta da Beylerbeyi'ne doğru bir sudan iniş yapalım. Birinci köprünün altına, hem altından da geçelim. Şöyle motorlarımızı durduralım. Bakalım inebilecek miyiz? Evet. Stop main engine diyor bana. Objektif verdi. Durduracağım da inebilecek miyiz? Arkadaşlar bu şekilde şöyle göklere bakarak istikbal göklerdedir diyerek bitirelim. Bütün dünyayı bu oyunla gezebilirsiniz. Optimize bir şekilde Xbox Series S ve Xbox Series X'e de geldim. Ben size S'teki e, görüntülerini gösterdim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Xbox Türkiye YouTube kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Buraya seri şekilde videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın diyelim. Hoşça kalın.